Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü hikayemiz biraz ilginç. Dün topluluk kısmında duyurmuştum zaten. Bazı aksilikler yaşadığımdan bahsetmiştim. O hikaye bu hikaye. Ben de çok heyecanlıyım. Hikayenin sonunda neler yaşadığımdan da bahsedeceğim. Öncelikle bir hikayemize başlayalım. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu tarz hikayelerin devamı için videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Abla merhaba. Sana bu zamana kadar kimseye anlatmadığım, hatta anlatamadığım hikayemi paylaşacağım. Bu hikayemi sana yazmamı belki inanmazsınız ama cinler istedi. Hikayenin sonunda neden istediklerini de anlatacağım. Tek isteğim bana inanman ve bu hikayeyi paylaşman. Eğer paylaşmazsan ben zor durumda kalabilirim. Çünkü onlara söz verdim. Gerçek ismimi veremem. Bunun için kendime Zehra ismini seçtim. Bana Zehra diyebilirsin. Ablacığım, benim olayım bizim bulunduğumuz yere yıldırım düşmesiyle başladı. Küçüktüm, dışarıdaydım ve tam önüme düştü. Bütün vücudum kas katı kesildi. Günlerce konuşamadım. Ailem doktorlara götürdü, hocaya da götürdü. Hoca da o anda benim çok korktuğumu, o yüzden bütün enerjimin bir anda boşaldığını söyledi. Cinler de musallat olmak için insanın en zayıf anını kollarlar. İşte o saniyelik sürede benim hiç gücüm kalmadığı için bana musallat olmuşlar. Hoca bu bilgileri verdi ama beni bu durumdan kurtaramadı. Sadece o hoca da değil. Onlarca hocaya gittim. Derdime çare bulunamadı. Bir süre sonra konuşmaya başladım ama beni hiç rahat bırakmadılar. Hiç yalnız bırakmadılar. Yemek yerken, uyurken, otururken, yatarken hep hissediyordum. Evde garip garip sesler duyuyordum. Büyüdükçe bu olaylar da artmaya başladı. Sadece duymakla, hissetmekle kalmadım, görmeye de başladım. Ailem benim bu sıkıntılarımı biliyordu ama gördüğümü hiçbir zaman bilmediler. Çünkü anlatmama izin vermiyorlar. İlk gördüğüm zamandan bahsedeyim biraz. on beş yaşındaydım o zaman. Gece yatağıma girdim. Yorganı üstüme iyice örttüm. Ben asla bir yerim açıkta kalırsa uyuyamazdım. Ayaklarımı falan iyice örttüm, girdim yatağa. Etraf karanlık. Gözlerimi kapattım.
O an yorgan üstümden kayar gibi oldu. Çektim, düzelttim, tekrar kaydı. Tekrar düzeltecektim ama çekemedim. Bir yere takılmıştı sanki. Oturdum yatağın içine, ışığa doğru uzandım. Açtığım anda pencerenin önünde simsiyah bir şey gördüm. Öyle çığlık attım ki annem elindeki bardağı fırlatıp koşmuş korkusundan. Ne oldu diyor annem, hiçbir şey konuşamıyorum. Anlatacağım ama anlatamıyorum. Dilim tutulmuş gibi oluyor. Sadece pencerenin orayı işaret ediyorum anlasınlar diye. Annemle babam baktı oraya ama bir şey göremediği için anlayamadılar. Ben de anlatamadım. Anlatmak için ağzımı açtığımda yüzüm felçli bir insan gibi oluyordu. Ağzım yana doğru kayıyordu. Ailem çok endişelendi. on beş dakika falan o şekilde kaldım. Sonra dilim açıldı. Anlatacağım sırada kulağımın dibinde bir ses sakın söyleme demeye başladı. Ben de ağlayarak kabus gördüm anne ya da hayal dedim. Ailem uzun süre başımda bekledi, gitmediler. Ben o gün daha başka bir şey görmedim. Ama sonraki günler hep görmeye başladım. Benimle konuştular. Bir gün annem ve babam evde yoktu. Ben de evde tektim. Annem gelene kadar bulaşıkları yıkamak için mutfağa girmiştim. Bir iki tabak yıkadıktan sonra kenara koydum yıkadıklarımı. O iki tabak da aniden yere düşüp kırıldı. Korktum birden, topladım kırıklarını. Bir taraftan da kendime, beceriksizliğime kızıyordum. Bulaşık yıkamayı bitirdim. Ellerimi yıkıyordum en son. O anda elektrik çarpması gibi bir şey hissettim sırtımda. Sırtım bir an yandı sanki, öyle hissettim. Ve o yanmış hissettiğim kısımdan bir karıncalanma başladı. Dalga dalga tüm vücuduma yayıldı. Hareket edemedim, kıpırdayamadım. Her yerim uyuştu. Aynı zamanda kulaklarım çınlıyordu. Bir uğultu duymaya başladım. Uğultu bir kulağımdan öteki kulağıma doğru yayılıyordu. Kas katı kesilmişken karşımda yine simsiyah bir suret gördüm. Tam karşımdaydı. Öylece gözlerini dikmiş bana bakıyordu. Ve bana bizimsin artık Zehra dedi, kayboldu. Kaybolduğu gibi ben yere yığıldım. Tüm gücüm o an çekilmişti sanki.
Annemgil geldiğinde o halde buldular beni. Ama yine anlatamadım. Anlattırmadılar. Ve derken yavaş yavaş sürekli görmeye başladım. Özellikle aynalara bakarken. Ne zaman aynaya baksam beni izlediklerini görüyorum. Hatta yatağımda benimle beraber yattıklarını yatağımın içinin buz gibi oluşundan hissediyorum. Evde kimse yoksa aniden karşımda beliriyorlar. Sana yemin ederim abla, onların duvardan duvara geçişlerini görüyorum. Bazı yaşadıklarımdan daha bahsedeyim. Cinler bana fısıldamaya başladığında bana istedikleri şeyleri de söyletebiliyorlardı. Tamamen onların etkisi altında kalıyordum. Bir gün arkadaşım geldi, oturuyorduk. O an kulağımda fısıldananları tekrarladım. Önce küfürler ettim. Namussuzsun sen, arkamdan niye konuştun dedim. Ama bunları ben bilinçli olarak söylemiyordum. Bana söyletiyorlardı. Kız şaşırdı falan. Sonra Nazan'a ne dedin arkamdan dedim ve kendime engel olamayıp sıktım boğazını. Kız kurtulamayacağını anlayınca özür diledi ve ben de yavaş yavaş bıraktım. Arkadaşım çıktı gitti evden. Bir daha da asla gelmedi. Ben ne Nazan'ı bilirim ne de arkamdan ne konuştuğunu. Diyorum ya işte, cinler söyletti. Sonra yavaş yavaş onların alemine geçiş yaptım. Rüya alemindeyken o boyuta geçiyordum. Öteki alemde kendime bir düzen kurdum. Orada da başka bir hayat yaşamaya başladım. Öteki alemde daha çok kalabilmem için beni sürekli uyutuyorlardı. O hayat da tıpkı burası gibi. Pek bir fark yok. Hatta daha güzel. En azından benim hayatım daha güzeldi. Uyandığımda tekrar kendi evimde uyanmak beni üzüyordu. Artık kendimi tamamen oraya ait hissediyordum. Ailem sürekli uyumalarımdan endişeleniyordu. Yemek yemem için zorla uyandırıyorlardı. Açlıktan öleceğim diye. Ama uyandığımda karnım tok oluyordu. Çünkü öteki hayatımda yemiş oluyordum. Burada bulamayacağım, yiyemeyeceğim her şeyi orada kolaylıkla sunuyorlar bana. Envai çeşit sebzeler, meyveler. Gerçek dünyada pek yemek yemesem bile kilo almaya devam ediyordum.
Ailemi şaşırtan da bu oluyordu zaten. Ama dediğim gibi bu yaşadıklarımı onlarla paylaşmama izin vermiyorlardı. Öteki alemde çok güzel bir evde yaşıyordum. Evimde hizmetçilerim bile var. Belki de bana o alemi güzel gösterip gözümü boyamaya çalışıyorlar. Onların alemine beni tamamen alabilmek için. Giderek gerçek dünyada kendimi mutsuz hissetmeye başladım. Uyandığımda sanki her şeyimi kaybetmişim gibi bir acı, üzüntü hissediyordum. Hani güzel bir rüya görürüz de uyanmak istemeyiz ya. Aynı o şekilde bunu yaşıyordum. Ve orada yaşadıklarımı her ne kadar rüyada görüyor olsam da her şey gerçek. Orada yaşadığım ne varsa uyandığımda etkisini hissediyordum. Bir yerden düşsem uyandığımda düştüğüm tarafım morarmış ya da yara olmuş gözüküyordu. Bazen boğazım morarmış oluyordu. Yaz günü boğazlı kazaklar giyiyordum ailem anlamasın diye. Tekrar tekrar hocalara gittim. Ama beni gören hoca ben bu işe karışamam diyordu. Onlar bile korkuyordu. Bir tanesi bir iki gün uğraştı, sonra benim cinlerim ona musallat olunca bıraktı yardım etmeyi. Çok güçlüler abla. Hiçbir yaptığım işe yaramıyor. Sadece onları daha fazla sinirlendirmiş oluyorum. Hocaya gittiğimde eziyet ediyorlar bana. Sana gitme demedik mi diyorlar. Bu eziyetleri tahmin bile edemezsiniz. Normal bir insan dövse, nerenize vursa orası acır değil mi? Ama bu öyle değil. Sırtıma vursalar ağzımdan kan geliyor. İstedikleri tek şey onlara teslim olmam ve ne derlerse yapmam. Derken ben evimde rahat olamadığım için beni ailemden ayırdılar. Birkaç kez onları öldürmemi isteseler de bunu yapamayınca bana ailene ayrı eve çıkmak istediğini söyle. Kabul edecekler dediler. Cinler rahatlıkla beyne hükmedebildikleri için ailem benim ayrı bir eve taşınmama izin verdiler. Normalde bu imkansız. Hala da tek başıma burada yaşıyorum. Dışarı pek çıkmam. Sadece işim olursa. Onun dışında hep evdeyim. Onların aleminde yaşamak için sürekli uyuyorum. Uyumakta hiç güçlük çekmiyorum. Çünkü hep bir ağırlık hissediyorum üzerimde. Ailemden ayrıldıktan sonra onların alemine daha rahat girdim. Beni istedikleri gibi yönlendirdiler ve onlardan biriyle evlendim.
Dünyada inanın bana kocam kadar yakışıklı bir erkek yok. Öyle bir görüntüsü var ki kusursuz. Evlenmemden bahsetmek istiyorum biraz. O alemde yaşarken, gezerken, dolaşırken çok dikkat çekiyordum. Onlardan olmadığım ve farklı olduğum belli oluyordu. Bu yüzden zarar vermeye çalışan da oluyordu. Beni o aleme götüren en başta musallat olan cinlerden biriyle evlendim. Bana benimle evlenmek istediğini söyledi, kabul ettim. Zaten başka seçeneğim yoktu. Düğünüm çok kalabalıktı. Tıpkı dünyadaki düğünler gibi gelinlik giydim. Oynadık, eğlendik, nikahımız kıyıldı. Düğünümüzde her kabileden gelenler vardı. Gelin, yani ben bir insan olduğum için daha çok katılım olmuş kocamın dediğine göre. Ve kocam oranın sayılı zenginlerinden, tanıyan, bilen, seven çok. Onu seven bir başka cin varmış hatta. Kocam benimle evlendikten sonra bana musallat oldu. Hem o alemde hem de gerçek alemde beni rahat bırakmıyordu. Kocama çirkin gözükeyim diye oyunlar oynuyordu bana. Saçımı tarıyordum. Az sonra aynaya baktığımda sanki aylarca taranmamış, birbirine girmiş gibi görüyordum. Bunu bana o yapıyordu. Kocama söyledim. Anlatınca o alemde iki aile arasında bu mesele yüzünden büyük bir kavga çıktı. Ama işe yaradı. Bir daha rahatsız edemedi beni. Sadece o da değil. Artık kimse bana bir şey yapmaya cüret edemedi. Çünkü kocamın bu konudaki kararlılığını ve beni sahiplenişini gördüler. Kocamın annesi beni hiç yalnız bırakmıyor, hep yanımda. Beni hep koruyor. Dediklerini yapmamı istiyor. Eve kimseyi alamam mesela. Eğer biri girerse o gün bana işkence eder, döver. Ama dediğini yaparsam bana öteki alemde cenneti yaşatır. Bu durumlara o kadar alıştım ki ne duyduğum sesler, ne aniden karşımda belirmeleri, hiçbiri beni etkilemiyor. O aleme o kadar alıştım ki gerçek dünya bana garip geliyor artık. Uyum sağlamakta çok zorlanıyorum. Dua edemiyorum. Ona da izin vermiyorlar. Biz zaten seni koruyoruz. Duaya gerek yok diyorlar. Benim kocamın kardeşi vardı, evliydi. Bir tane de çocukları vardı. Öteki alemde evlerimiz birbirine çok yakındı. Ve kardeşi eşiyle beraber öldüler. Öldükten sonra çocuk ortada kalmasın diye ben bakarım dedim.
Yani anlayacağınız evlatlık bir de çocuğum var. Sadece o alemde görüyorum. Gerçekte görmüyorum. Anne diyor bana. İyi ki sen varsın diyor. Beni hiç bırakma, hiç uyanma ne olur. Hep yanımda kal diyor. Bir ara sırf o çocuk için uyku haplarına sarıldım. Uyandıkça içtim, uyandıkça içtim. O zaman küçüktü, şimdi büyüdü. Bana çok düşkün. Benden dolayı insanları da çok seviyor. Bana bütün insanlar senin gibi iyi mi diyor. Gitsem beni yakarlar mı diyor. O da bu aleme gelmek istiyor ama izin vermiyorum. İstese gelir. Ama beni annesi olarak gördüğü için dinliyor. Kocam çok kıskanç abla. Annesini benim başıma bırakan o zaten. Eve kimse gelmesin diye her an benim başımda bekleten, dışarı çıkacaksam o da önemli bir sebepse eğer, peşimden getirten o. Evimde hiç ışık yakmıyorum, televizyon yok. Sadece bilgisayarım var. İnsanlarla görüşemesem de insanlığımı yitirmeyeyim diye arada bir şeyler açıp izlediğim bilgisayarım var. İzlerken benim gibi olaylar yaşayanlar var mı, nasıl kurtulmuşlar diye izliyorum böyle videoları. Sonra sen çıktın karşıma. Seni izlerken onlar bana yaz dedi. Sen de kendi hikayeni yaz. Ben de yazıyorum şimdi abla. Söz verdim yazacağım diye. İşin ilginci bunları aileme bile anlatmamı istemezlerken sana yazmamı istemeleri. Kurtulamıyorum abla. Kurtulamıyorum. Galiba ölene kadar bu iki alem arasında sıkışıp kalacağım. Hikaye böyle. Öncelikle hikaye beni çok etkiledi. Yaşadıkları ve çaresizliği çok üzücü. Onun dışında bir de benim yaşadıklarım var. Mailleri kontrol ederken bu hikayeyi gördüm. Okumak için açmaya çalıştım. Bir türlü açılmadı. Bilgisayar kasmış gibi oldu yani. Kapattım, açtım, tekrar denedim vesaire. Çok zor açtım. Okuduğumda da tüylerim diken diken oldu zaten. Daha sırada çok hikaye vardı ama bunu seslendirmek istedim. Kayıt alırken de bazı sorunlar oldu. Bir kısmını seslendirdim, kaydı dinleyecektim, açtım, ses yok. Kayıt ilerliyor ama ses çıkmıyor. Baştan tekrar kayıt almak zorunda kaldım. Hep bir sorun oldu. Son olarak da kayıt aldığım esnada içeriden bir gürültü geldi. Baktım, benim e, kuğu şeklinde bir biblom var dolapta. Üst kısmı da böyle açık, içine ıvır zıvır, bozuk para vesaire koyuyorum. Onun kırıldığını gördüm. Fotoğrafını da çektim. Şu an görüyorsunuzdur.
Yıllardır aynı yerinde duran kuğu ne oldu da birden kırıldı, nasıl düştü? Acaba dedim hani içinden bir şey alırken fark etmeden kenara doğru iyice ittim de sonradan düşmesine mi neden oldum? Ama bu da çok zor bir ihtimal. Ben bu yaşadıklarıma anlam veremedim. Maili bana gönderen kişiye cevap attım. Bu arada çünkü en başta bize hikayemi sana yazmamı istediler ve hikayenin sonunda bundan bahsedeceğim demişti ama sonunda bahsetmemiş. Neden hikayesini benimle paylaştı, bundan bahsetmemiş. Ben de ona bunu soracaktım. Mesaj attım tekrar. Az sonra bir uyarı metni gibi bir şey geldi. Böyle bir mail adresi bulunamadığından mesajınız iletilemedi tarzı bir şey vardı. Şok oldum gerçekten. O kişiye ulaşım sağlayamadım. Dün de rüyamda o kızı gördüm. Çok enteresan, inanması zor olacak ama bana öteki alemdeki evini gösterdi. Burada yaşıyorum abla, benim evim burası dedi. Rüyamda bile ona sana nasıl ulaşabilirim diye sordum. Bana ulaşamazsın dedi. O anda da uyandım zaten. Velhasıl bu hikaye beni inanılmaz etkiledi. Korkmadım desem yalan olur. Zaten o kuğu kırıldığında inanılmaz korktum. Kaydı filan durdurdum zaten. Ben dedim bu hikayeyi seslendirmeyeceğim. Var bunda bir iş. Ama sonra tekrar seslendireyim, insanlarla paylaşayım diye düşündüm. Bir taraftan da kız yazmış ya, bunu paylaşman gerekiyor. Ben onlara söz verdim. Başıma bir şey gelebilir paylaşmazsan diye. İnanın sebebini bilmiyorum. Ama böyle bir şey yazdığı için paylaşmak istedim tüm aksiliklere rağmen. Bu kaydı biraz zor aldığım için içerisinde bir hatam olduysa şimdiden çok özür diliyorum. Ve yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Bu kızın yaşadıkları nedir? Benim yaşadıklarım nedir? Sizin fikirleriniz benim için çok önemli. O yüzden mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa, bu kadar lanetli olmasın tabii, başıma da bir iş getirmesin. Böyle olaylar varsa bizlere Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayelerde buluşuncaya dek hoşça kalın.